Oy. Behlül. Nasılsın? Ne haber? <laughs> Behlül deli gibi konuşur. Behlül'e takacağım bak şimdi bir tane mikrofonu. Behlül. Geleceksin mi? Oğlum. Behlül senin kulağına taksam mı la bu mikrofonu? Güzelim. Behlül çaktırma, gel mama yiyelim hadi. Annene diyet yaptırtıyoruz senin için. Çaktırma çaktırma. Ne varmış burada? Çok da güzel kokmuş. Ay. Nam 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 nam. Güzel çocuğum benim. Behlül sen neden bugün konuşmuyorsun? Behlül çok konuşur normalde. Behlül. Bir tanem. Nasılsın? Gel şunu şuraya takayım anneciğim. Seni dinleyelim. Heh. <laughs> Kurban olurum sana. <laughs> Behlül. Dur mikrofonu sana çevireceğim. Oğlum. Aa, Behlül sustu. Yemin ediyorum Behlül dalga geçtiğimiz için sustu. Her videoda çok konuşuyorsun, çok konuşuyorsun diye dalga geçiyorduk. Şey vardır ya hani böyle arkadaş arasında zorbalanır da sonra küser bir kenara çekilir. Psikolojik problemlerini travma olarak 30 yaşından sonra anlatır. Behlül vallahi biz senin konuşmanı seviyoruz. Allah belamı versin. Ye hadi ye. Sen konuş, ben dinlerim seni. Gel. Behlülcüğüm. Aa, şaka gibi. Öyle mi diyorsun? Seni konuşturmak için kucağıma mı almam lazımdı? Al. Hayır, bir yere gidemezsin. Bana bak, bir yere gidemezsin. Senin ağzını yüzünü yamuşturur, ısırır. Yerim. Gözlerin akmış. Annen dedi ki hocam temizleyemedik gözlerini dedi. Dur. Çok mahcup duruyorsun Behlül ya. Oğlum sanki ilk defa geliyor gibisin bize.
İnsanlar diyecek ki bu çocuğa ne yapıyorlar? Sanki burnunu mu ısırıyorlar? Öpüyorlar diyecekler. <laughs> Allah kulakların kirine bak. Behlül öyle bir idrar yolu probleminden çıkmıştı ki. Annesi az önce teşekkür ediyor, sağ olsun o da. Hocam su sebiliyle çözdük falan diye. Baya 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 sıkıntılar yaşadık. Çok ağır sistitler atlattık, antibiyotikler kullandık falan filan. Sonra şimdi oldukça iyi bir hale geldi. Suyunu çok içiyor. Sistiti mistiti bitti. Değil mi Behlülcüm? Götünü elleyemem mi? Sakin olur musun? Burada ne var? Hiçbir kedi mamaya vurmuyor. Vallahi insanlardan daha hayırlı bu kediler. Sin hariç. Ne oldu bebeğim? Tırnaklarını kesmeyeyim mi? Ama bir yerlere takılıyorsun tırnaklarını kesmeyince. Ve o. Yiyeceğim mi? Hiç yüzüne bakmadı lan mamanın. Buna da diyet yaptırıyorum. Behlül. Behlül bak abdomen solunumuna geçti, gördünüz mü? Bak abdomen solunumuna bak. Behlül zamanında ağız da açıldı. Behlül zamanında kalp muayenesine falan soktuk. Çünkü korkacağımız seviyede karından soluk alıp veriyordu. Kalp problemlerinin en büyük şeyidir, belirtecidir. Abdomen solunumu, sternal yatış, yani karın üstünde yatış, göğüs üstünde, yan yatamama. Ondan sonra dil dışarıda soluma. Değil mi bebeğim? Kalp problemlerinde göreceğiniz en büyük problem. Bir de egzersiz intoleransı. Çocuk koşturup koşturup çok hızlı bir şekilde yoruluyorsa lenf yumrularını da sağlıklı anneciğim. Tamam bitti, vallahi bitti. 5.7 kilo olmuşsun. Evet bebeğim. Yok, yok. Tamam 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 tamam. Tamam. Hiç sıkmaya da gelmiyor. Gel. Kapatabilirsin abisi.